Merhaba 1. sınıf arkadaşlarım. Esma Hüma kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugün Cin Ali'nin Hikaye Kitabı serisinden Cin Ali'nin Topu Hikayesini okuyacağız. Hadi başlayalım. Baba bana top al. Koş Cin Ali koş. Bak sana güzel bir top aldım. Bu topu al. Pat pat oyna. Suna bak. Babam bana çok güzel bir top aldı. Gel sen de bu topla oyna. Tuta tuta, saya saya oyna. Sen bana at, ben de sana atayım. Oya bak. Babam Cin Ali'ye çok güzel bir top almış. Gel Oya gel. Bu topla sen de ata ata, tuta tuta, şıp şıp oyna. Cin Ali, Suna, Oya topu aldılar. Cin Ali'lerin bahçesinin yanındaki boş yere gittiler. Ata ata, tuta tuta oynadılar. Saya saya da oynadılar. Kaya gel. Sen de top oyna. Bu topla güzel güzel oyna. Oya o topu tut. Bana at. Ben de Suna'ya atayım. Suna da Kaya'ya atsın. Oya topu tuttu. Cin Ali'ye atmadı. Suna'ya attı. Suna da topu tuttu. Kaya'ya attı. Kaya da topu tuttu. Cin Ali'ye havadan hızlıca attı.
Cin Ali topu tutamadı. Top Cin Ali'lerin bahçesine kaçtı. Kaya, bak Oya, Cin Ali topu tutamadı. Top da bahçeye kaçtı. Kaya topu almaya koştu. Bahçeye girdi. Cin Ali topa koşmadı. Oya da koşmadı. Yalnız Kaya topu almaya koştu. Kaya topu almaya bahçeye girdi. Bahçede elma dolu bir ağaç gördü. Ağaçta kırmızı kırmızı elma gördü. Ağaçta bir de küçük kuş gördü. Cin Ali koş. Suna, Oya, siz de koşun. Burada bir elma ağacı var. Ağaçta kırmızı kırmızı çok elma var. Bir de küçük kuş var. Cin Ali bahçeye atladı. Hızlı hızlı koştu. Suna ile Oya da bahçeye atladı. Onlar da hızlı hızlı koştu. Hepsi de hızlı hızlı koştular. Bak Oya, küçük kuş uçtu. İşte bak, küçük kuş uçtu. Küçük kuş havaya uçtu. Gitti. Evet Kaya, küçük kuş havaya uçtu. Gitti. Cin Ali ağaca çıktı. Ağaçtan bir elma kopardı. Oya'ya attı. Oya, bu elma bizim elma. Al, tatlı tatlı ye, dedi. Kaya ile Suna'ya da birer elma attı.
Ye Suna ye. Tatlı tatlı elma ye. Sulu sulu elma ye. Kaya sen de tatlı tatlı ye. Bu elma bizim elma. Al ye. Haydi tatlı tatlı elma ye. Cin Ali bir elma yedi. Bir elma da kopardı. Eline aldı. Ağaçtan indi. Yerden topunu da aldı. Evine gitti. Kaya, Oya, Suna da evlerine gittiler. Cin Ali annesine topu attı. Al anne, bu topu bir yere koy. Sonra yine oynarım dedi. Anne de topu aldı, sakladı. Arkadaşlar, Cin Ali'nin topu hikayesi burada sona erdi. Cin Ali'nin topacı hikayesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.